Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, bağışıklık sistemini farklı bir kaynaktan e, da anlatacağım size. Çok kısa çünkü çok önemli bir yer burası. Şimdi e, hemen özet geçeceğim. E, çok uzun bir video olmayacak. E, hastalık yapıcı organizmalara karşı vücudun gösterdiği dirence bağışıklık deniyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi üç tane hat var. Bu bizim kitabımızda yok. Bu savunmanın birinci hattı, ikinci hattı ve üçüncü hattı. Savunmanın birinci hattı enfeksiyonla neden olan canlının vücut içine girmesine engel olan yapılar. Bunlar ağız, burun, göz, deri ve bu yapıların salgılarıyla, mesela ağızdaki tükürük, burundaki mukus, gözdeki gözyaşı, derideki ter gibi arkadaşlar. Savunmanın ikinci hattı vücut içine girmiş olan canlıyı yok etmek için özel olmayan bir arkadaşlar savaş yapılır. Bu da ne? Antimikrobiyal proteinler, fagositik hücreler, ateşin yükselmesi, e, iltihaplanma, yangısal tepki gibi olaylar. Yani bunu zaten işlemiştik beraber. E, bu savunmanın ikinci hattı olarak geçiyor. Bizim tekrar anlatıyorum. Bizim kitap almamış bunu. O yüzden veriyorum. Savunmanın üçüncü hattı da enfeksiyona neden olacak canlının türüne göre özel e, yöntemler ile savaşan lenfosit ve antikorlar. B ve T lenfositleri biliyorsunuz. Bunları söylemiştik. Birinci hat ve ikinci hat özgül olmayan bağışıklık, e, mikrop ayırt etmez yani. Üçüncü hat ise özgül bağışıklık biliyorsunuz. T lenfositleri, B lenfositleri özgül bağışıklık adı altında işlemiştik arkadaşlar. Özgül olmayan bağışıklık e, biliyorsunuz mikroorganizmaların e, çeşidine bakılmaksızın gerçekleştiren e, bağışıklık savunmanın birinci ve ikinci hattı olarak geçiyor. Fagositlerde, yangısal tepkilerde arkadaşlar. Bunları zaten söylemiştik. Doğal katil hücreleriydi, interferonlardı. Özgül bağışıklık ise e, e, T ve B hücreleri, lenfositleriydi ve antikorlar görev alıyordu. Vücuda e, kabul edilen e, moleküllere, vücut içine giren e, zararlı moleküllere genel olarak tabii antijen diyordum ve bunlara karşı antikorlar oluşturuyordum. E, T ve B lenfositlerinin kendine özgü e, üretim yer, üretim yerleri aynıydı ama olgunlaşma yerleri farklıydı. Bunları anlattık dostlar. E, daha sonra dedik ki T hücreleri işte e, arkadaşlar e, belli başlı görevleri vardı. Vücutta bir antijenle ilk kez karşılaştığında B ve T lenfositlerinin sayısı artmaya başlıyordu. Buna birincil bağışıklık e, deniyordu. E, şu aşağıdaki tabloyu sınıfımızda zaten şu şekli e, arkadaşlar sınıfımızda zaten irdelemiştik. Hatırlayan vardır mutlaka. Çok affedersiniz. E, bu tabloyu sınıfımızda yapmıştık biliyorsunuz. E, antikorlar birincil bağışıklık savunma sonucu antikor seviyesi işte e, bu kadar oluşuyordu. Daha sonra mikropla karşılaştığında antikor seviyesinin yüksek olduğunu görebiliyorsunuz.
Daha sonra arkadaşlar e, hücresel e, bağışıklık ve humoral bağışıklık olmak üzere iki türümüz vardı. Hücresel bağışıklık T lenfositleriydi. Antijenle karşılaştığında doğrudan müdahale ederek bağışıklığın gerçekleşmesiydi. E, ayrıca T lenfositleri bellek hücrelerine ne yapabiliyordu? Dönüşebiliyordu. Humoral bağışıklık ise antijenle karşılaşan B lenfositleri plazma hücrelerine dönüşüyordu. Antikor üretiyorlardı. Bu antikorlar dolaşım yoluyla veya lenf dolaşımıyla e, hücrelere yayılıyordu. Bu yüzden bunun adı sıvısal bağışıklıktı. Bunu da söyledik. E, bağışıklığın kazanması aktif bağışıklık. Bunu da irdeledik beraber. E, aşı vardı arkadaşlar. Hastalık yapma yeteneği azalmış ya da yok edilmiş mikroorganizmalar vücuda veriliyordu. E, aşı koruyucu, toksit veya e, antijen içeriyor. Arkadaşlar sağlıklı e, insana veriliyor. Etkisi geç gösterir ancak uzun sürelidir. Etkisini geç gösteriyor ancak uzun süreli olarak e, isimlendirmiştik. E, daha sonraki süreçte pasif bağışıklık vardı. Bu hayvanlardan alınıyordu genellikle. Hazır antikor alınıyordu hayvanlardan. E, veya anneden arkadaşlar e, fetüse geçen, e, plasenta yoluyla fetüse geçen e, antikorlar veya emzirme yoluyla, süt yoluyla e, çocuğa geçen arkadaşlar doğumdan sonra antikorlar e, pasif bağışıklık örneği olarak geçiyordu. E, serumdan bahsettik. Belli bir enfeksiyona karşı üretilmiş antikorları e, bulunduran sıvı genellikle at, koyun, sığır gibi hayvanların kanından elde ediliyor. Hasta olan insanın hastalığına uygun antikor içeren serum veriliyor. Tedavi edici antikor veya antioksin e, içerir. Hasta insana verilir. Etkisini çabuk gösterir ancak kısa sürelidir diye söylemiştik. E, otoimmün hastalıklar var arkadaşlar. Burada çölyak hastalığı, e, romatoid artrit dediğimiz bir hastalık. E, bunları zaten bakarsınız, okursunuz. Ayrıca testleri çözerseniz çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum. E, iyi çalışmalar.